Kıymetli izleyenlerim, dinleyenlerim, herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Radikalleşmenin ana sebebi iktisadi şartlarda bozulma, eğitim, öğrenim, gençlerin kullanılması. Elbette kaliteli eğitim, öğrenim. Bu sağlanmadıkça maalesef radikalleşmede de bazı olumsuzluklar ortaya çıkıyor. Kimse gerçek sorunların üzerinden konuşmuyor. Çünkü ezberler gerçekleri dinlemeyi engelliyor. Yani din üzerinden, laiklik üzerinden insanlara ayırmak, etmek hiç doğru değil. Gerçi soruşturma aşamasında ama işte en son Mossad ajanları adı altında açılan soruşturmayı gördük işte. Öyle diyemiyorsun. Daha yakın tarihimize kadar alnı secdeye gidenlerin ihanetleri. Cemaatli birdenbire işte ne oldu? Silahlı terör örgütü oldu. Ders almalıyız. İnsanları giyimine, kuşamına, kılığına, kıyafetine göre ayırmamalıyız. Öyle olmaz. Bunların önünü çoğulcu demokrasi açar. Benim mevcut muhalefetten hakikaten fazla ümidim yok şu an için. Halkta da seçmende de bir ümitsizlik var. Yeniden Refah Partisi'nin niye desteklenmesi ve bağımsız tek başına seçime girmesi gerektiğini söyledim. Sayın İmamoğlu seçilsin, şu seçilsin, bu seçilsin diye değil. Ama AK Parti ve Sayın İktidar şunu hissetsin. Bizim alternatifimiz var, rakibimiz var. Seçmenimiz oraya da oy verebilir. Bu %50+1 geldikten sonra ilginç tabii bazı sonuçlar ortaya çıktı. Birbirine benzemeyen, destekleyen, onun yedeği gibi hareket eden. Oysa siyasi partinin idealleri vardır, hedefleri vardır. Seçim kazanmak için girerler. İnsanları, kitleleri ikna etmek için girerler. Ülke millet menfaatinin kendi tezleri, kendi efendim işte projeleri, planları olduğunu ortaya koymak ve bunları anlatmak için girerler. Anayasa değişikliği deniyor değil mi? Anayasa yenilip biçilmez. Bu ülke anayasayla uçsaydı şimdiye kadar çok anayasalar gördü geçirdi. Anayasa çözüm değil. Önemli olan insanların kafalarında, zihinlerinde. Diyorsunuz ki işte ifade hürriyeti, bilim ve sanat hürriyeti, dizi yasaklanıyor. Bakıyorsunuz Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. İçeriği üzerinden kıyamet kopuyor. Ya sonuç ortada, Anayasa Mahkemesi önüne gelen davaya, başvuruya, ihtilafa bakmış ve bir karar vermiş. Ya siz bunu nasıl uygulamıyorsunuz ya? O zaman nasıl hukuk devleti olmaktan bahsediyorsunuz? Efendim şuculukta buculukta. Hemen tekrar soruyorum ya. Ya dizi yasaklamak ne demek ya? Yasaklanıyor. Yapabileceğim bir şey var mı? İnsanlar endişeye kapılıyor. İnsanlar temel hak ve hürriyetlerinin korunduğunu, kollandığını görmek istiyorlar. Eşit şekilde. Kamu otoritesine yakın olanlar, yakın olmayanlar diye ikiye ayrılmamadan. Ama biz istediğimiz kadar söyleyelim edelim. Demokratikleşme, hukukileşme daha iyiye gidiyor muyuz? Hayır, gitmiyoruz. Belki dünya konjonktürü etkiliyor. Ekonomide de öyle söylendi. Efendim pandemi, Rusya-Ukrayna savaşı, o, şu, bu etkilemiş olabilir. Ama bunların sebebi kim? Önlem almayanlar kim? Yani sırf bunlara sığınabilir misin? Dünyanın her yerini etkiledi. Bence bizim ülkede huzuru, sükûnu sağlamamız lazım. 2 günlük yılbaşı tatili oldu. İnsanlar Ege'ye gitmedi. Yunan adalarına gittiler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinde efendim sanki bize bir lütufmuş gibi efendim işte adalara sadece 7 günlük vizesiz seyahat hakkını Türk halkı kazandı. Ondan sonra da oralara para harcamaya gittiler, ihya etmeye. Niye? Burada huzur bulamıyor. Suni gündemlerle kafası meşgul. Oraya gidip rahat etmek istiyor. Huzuru bulduğunu düşünüyor. Ama biz ne yapıyoruz? Gerçek gündemleri tartışamıyoruz. Sabahtan akşama siyasetçilerin kısır döngü tartışmaları, kutuplaştırmaları, kutuplaşmaları. Yani bu mudur yani? İşte ondan sonra nefes alamayan insanlar çıkıp başka memleketlere gidiyor. Oralarda para harcıyorlar. Oralarda huzur buluyorlar. Ege adalarındaki yerlerde. Ege sahillerindeki Türk bize ait otellerse boş kalıyor. Yılbaşında muhafazakarı muhafazakar olmayan dahil Ayvalık'tan Midilli'ye 2 günlüğüne dünya kadar vize parası ödeyerek oralarda da masraf ederek seyahat ediyorlar. Niye? Hiç düşündünüz mü? Niye? Keyfinden mi? Aman o Yunan adalarında çok mu şey görecek? Gezilecek, gözülecek yer var değil. Yok hayır, rahat ediyor, huzur kafası. Buranın suni gündemi insanları yoruyor. Tekrar söylüyorum. Artık insanlar suni gündemlerden, keyfi kararlardan ve değişkenliklerden bıktı. Huzur istiyorlar. Bu da onların hakkı. Zaten bizi yönetenlerin de vaat ettiği bu. Huzur, eşitlik, adalet herkese. Benden senden ayrımı olmaksızın ama bu sözlerde böyle. Gerçekte her şey beka meselesi yapıyor. Birbirimizle kavga ediyoruz. Birbirimizin enerjisini tüketiyoruz. Tabii 1980 sonrası şehirlere göçün ortaya çıkardığı birçok sonuç var. Bunlar belki kestirilemedi. Bunların handikapları çiftçilik, hayvancılık terk edilirken şehirlere geldiğinizde herkesin kendi alanlarını belirlemesi, bir planın programının olmaması, tüm bunlar gece kondulaşmayı da birçok sorunu da beraberinde getirdi. İşte İstanbul 20 milyon. Hadi buyurun. İstanbul deyim yerindeyse öksürse Anadolu hastalanıyor. Fetret dönemi diyor ya, Allah'tan fetret dönemi değil. Çünkü İstanbul olmasa o katma değer vergisi, gelir vergisi, kurumlar vergisini kim ödeyecek? Türkiye Cumhuriyeti'nin 4'te biri, 5'te biri veya yarısından fazla %60'ını belki İstanbul karşılıyor ülkenin. Çünkü gelirlerin vergiden nereden olacak? Oradan buradan para gelmiyor ki bize. Gelse de borç geliyor, faiziyle veriyor. Sonra zamanı geldi mi hop diye alıp götürüyor. O şehre gelişlerle birlikte kayıt dışılığın müthiş iştah kabarttığını ve böyle bir enteresan sisteme geçildiğini görmekteyiz. Zenginleşmelerin olduğunu görmekteyiz. Tabii bu dönem gerçekten iyi idare edilemedi. Beraberinde birçok sorunu da gündeme getirdi. Ve özellikle siyasetin kutuplaştırıcı dili ve gerçek sorunları göz ardı ettiren, insanları karşı karşıya getiren bir düşman algısı. Sürekli bir düşman var ve o düşmana karşı. Ama düşman kim? Kim? Eğer dışarıdansa, hainlerse tamam. Ama bu milletin, memleketin evlatlarının birbirine düşman olması düşünülebiliyor mu? Yani seçimler düşman kavramı üzerinden götürülebilir mi? Buna feda edilebilir mi? Ne pahasına olursa olsun seçilmek her şey demek mi? Yani birisi gelir, diğeri gider. Ülkeyi hepsi idare eder. Dünyanın her yerinde de böyledir. Demokrasilerde olması gereken bu temsil demokrasilerde. Ama gördüğümüz yine 31 Mart belediye seçimleri özellikle İstanbul'da vatan millet meselesine dönüyor. Ölüm kalım meselesi, affedersiniz deyim yerindeyse. Bu kadar seçimlere odaklanan bir ülke olabilir mi? Hadi bitti seçimler 31 Mart'tan sonra ne olacak? Referandumlar dönemi mi başlayacak? Seçimsiz bir yılımız olmayacak mı? Ya üretelim. Tükettiğimizden fazla üretelim. Katma değeri yüksek ürünler üretelim. Yüksek teknoloji ürünleri. Bir çiftlik ürüne 10 kilo çip sattığında alıp götürüyor seni. Bunlara kafa yoralım. Eğitim öğrenime, çağdaş eğitim öğrenime yatırım yapalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Kadın erkek eşitliğine yatırım yapalım. Hani şimdi herkes çıktı ya İstanbul Belediyesi'nde kadın devrimi. Sayın İmamoğlu ile başladı. Şimdi Sayın Murat Kurum da devam ettirmek istiyor. Güzel ama sözde değil özde olsun. Gerçekte olsun. Erkek egemen bir toplum işte. Ne yaptı yani? Bırakın biraz da kadınlar yönetsin. Bence Türkiye Cumhuriyeti'nde hakikaten demokrasiye sahip çıkmalıyız. Çoğulcu demokrasiye. Hukuka sahip çıkmalıyız. Sen hukukunu uygulamazsan başkası da senin hukukunu uygulamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin siyaset anlayışı esasında çok basit. Algılar üzerinden, olgular ve gerçekler üzerinden gitmiyor. Herkes algılar üzerinden, algılara teslim oluyorsun. İnanmak ve inandırılmak istiyorsunuz. Çok kolay. Bu ülkede faiz %8,5'a düşürülmüşken de sermaye alkışlıyordu. %42,5'a çıkarıldığında da sermaye alkışladı. Hangisi doğru? Tamam, işini biliyorsun, götürüyorsun, yapıyorsun. Bence Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki o esasa dönmesi lazım. Liyakata dönmesi lazım. Sen ben ayrımı yapmaması lazım. Ama sınavlarda koy mülakatı, istediğini alıp almamak için kullan onu bir yöntem olarak. Ondan sonra eşitlikten, adaletten bahset, liyakattan bahset, hak edenin hak ettiği yere gelmesinden bahset. Nasıl, ne zaman, kim? Bakın şunu söyleyeyim size. Bu ülkede hilafet ve rejim değişikliği asla olmaz. Rahat olun. Sıkıntı yok. Belki %10'lardır. Bu Fransa'da Kralcı Parti vardır %3. Almanya'da gitseniz belki yasal değiller ama o İkinci Dünya Savaşı'ndaki bıraktıklarının peşinde olanlar vardır. Olur. Bizde biraz daha fazlalığın sebebi tarikat ve cemaatlerden geliyor. Göz yumuluyor. Güç kazanıyorlar.
%50 artı 1 maalesef bunu tetikledi de. Din ve vicdan hürriyeti tamam, bunda bir sorun yok. Ama din ve vicdan hürriyeti diyerek yargıya, askeriyeye, kışlaya, okullara siyaset sokmak ne demek? Artık anayasadan bahsedemez olduk. Anayasanın 24. maddesi orada. 42. maddesi orada. Anayasanın 2. ve 3. maddeleri orada. Anayasa herkesi bağlıyor. İstenildiği zaman uygulanacak, istediği zaman uygulanmayacak kağıtlardan oluşmuyor ki. Ülkenin sistemini, insan hak ve hürriyetlerini düzenleyen, koruyup kollayan ana metin, normlar hiyerarşisinin en tepesinde yer alıyor. İşimize geldiğimizde uygulayalım, uygulamayalım diye değil. Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Beğensin, beğenmezsin. Uygulayacaksın. Kaç aydır uygulayamıyorsun. Uygulamıyorsun. Seçme ve seçilme hakkının güvencesi nerede kaldı? Nerede kaldı kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı? Ahmet'e öyle, Mehmet'e öyle, Fatma'ya öyle, Ayşe'ye öyle, böyle mi olacak? Nasıl olacak? Ya bu ülkede seçimlere göre dosya ve davaların seyrinin değişeceği söylendi ya. Ayıp bir şey ya. Hukuk devletine yakışıyor mu bu? Yargıyı memurlaştırmaya çalışıyor. Ya biz diyoruz ki teminatları artırın. Yer ve yetki güvencesi verin yargı mensuplarına. Kuvvetler ayrılığı diyoruz. Yok, istediğim gibi karar verecek, istediğim gibi hareket edecek. Yargı mensuplarından emir eri olabilir mi? Demokratik hukuk toplumundan, devletinden bahsedebilir misiniz? Bu ülke hilafet gelmez, rejim değişmez. Korkmasın kimse. Burası İran İslam Cumhuriyeti değil. Burada sermaye grupları çok farklı. Burada izin vermezler. Söylerler, ederler. Güç kazanırlar. Bu %50 artı 1'in sağladığı güçtür. Alnı secdeye gidenlerden zarar gelmez diyenler olur. Öyle bir destek olur. Yani bu sadece AK Parti dönemine has değil. Önceki siyasi iradede de aynı hatalar yapıldı. Yani şu FETÖ denilen dönem AK Parti döneminden mi çıkan bir yapılanma? Hayır. Rahmetli Bülent Ecevit döneminde de, rahmetli Demirel döneminde de hep vardı. Rahmetli Özal döneminde de vardı. Palazlandılar. Karşıtlıklardan istifade ettiler. Kılcal damarlara kadar girdiler. Hatta öyle bir hale geldiler ki paralel yapılanma oldular. Yani bu, ben söylemiyorum, Milli Güvenlik Kurulu'nun kararlarına yansıdı. Yargıtay kararlarına yansıdı. Mahkeme kararlarına yansıdı. Yani ders almıyor muyuz? Ders almamız lazım. Bizim ayrışmamamız lazım. Kenetlenmemiz lazım. Sözde değil, özde. Suriye'nin ve Irak'ın kuzey bölgeleri ve güvenliğimiz çok daha önemli. Asıl sorun o. Söylüyoruz. Efendim IŞİD dediler, o dediler, bu dediler. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin asıl sorunu emperyal güçlere karşı Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini tehdit eden uydu garnizon devlet yapılanmaları. Bunun peşinde arkasında olan sözde müttefiklerimiz açık açık artık tehdit eder hale geldiler. Lojistik, silah, eğitim, donanım, her türlü desteği veriyorlar ve ondan sonra timsah gözyaşlarını döküyorlar. Niye? Kendilerine bir şey olmuyor.
8500-9000 kilometre öteden geliyorlar. Burunları kanamıyor. Bir askerlerini kaybetmiyorlar. Bir askerler. Devletin muhakkak tasarruf etmesi lazım. Kendisinin tasarruf etmesi lazım. Bu net. 1 trilyon dolar gayri safi milli hasılası olan bir ekonomiye sahibiz. Bu kadar paranın olduğu bir yerde kimse kimseye bir şey bırakmaz. Onun için hilafet olmaz, rejim değişikliği gelmez. Olmaz. Kullanışlı vasıta gibi görürler insanlar ama bazıları olmaz. Burası hakikaten İran değil. Orada Hümeyni vardı. Sermayeyi belki arkasına aldı. Yabancı yatırımcıları arkasına aldı. Burada olmaz. Burası Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Buradan o zihniyette olanlara ekmek çıkmaz. O zihniyette olanlara da izin verilmez. En son Riyad'daki maç gösterdi. İnsanlar korktu, etti, o oldu, bu oldu. Kulüp yöneticiler ama sonuçta neydi? Halk el koydu. Dedi ki yok kardeşim bu olmaz. Bu kadar da değil. Onun için evet marjinal gruplar var. %50 artı 1 de tetikliyor bunu. Ben söylüyorum tekrar, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu %50 artı 1'den kurtulmaktır. İster parlamenter sisteme dönün, isterseniz başkanlıkta kalın, bazı revizyonlara gidin. %50 artı 1 sıkıntı. %50 artı 1 alabilmek için her şeyi yapıyorsunuz. Her birlikteliği mutabakata giriyorsunuz. Sorunun çözüm belli. Ha, anayasa değişsin de anayasa bu yönden değişsin. Başka yönlerden anayasa değiştirmeyi kimse aklına getirmesin. Kıymetli izleyenler, dinleyenler, herkese teşekkür eder. Selam ve sevgiler sunarım.